Alo.
Merhaba amca, nasılsın? Merhaba. Ayak altı ediyor. Şöyle şuraya. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi çok şükür abi. Merhaba.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Se.
Abi merhaba.
Deneme yapıyoruz.
Başkan adayımız bu.
Alo.
Başkan bu diyor. Biz de zaten bunu bekliyoruz. <laughs> Allah razı olsun. Geldin. Merhaba abi, nasılsın?
Gel ya.
Ya oturuyorduk zaten. Ne yapıyorsun? İyisin maşallah ya. Vallahi iyisin. <laughs> Yani. Vallahi iyisin. Nasılsınız? Çek, çek şurayı. Çek şurayı. Yani çek şurayı. İşte biz böyle varacağız. Çamurun üzerine varacağız.
Ha, çamuru çek, çamuru.
Değerli Çullu hemşerilerim, sevgili hanımefendiler, ablalarım, teyzelerim ve kıymetli misafirler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben içinizden biriyim. Çift ikametgahlıyım. Birincisi Gündoğdu, ikincisi Çullu. Aşağı tarafta bahçem var. Ben sizlerden biriyim yani. Bundan bu yıl içerisinde acı bir gerçeği anlatacağım. Kırıkkale Belediyesi'ne defalarca, defalarca başvurduk. Dedim ki Çullu'nun devamlı olarak suyu kesiliyor.
Bu suya bir çare bulalım. İller Bankası'ndan insanları getirdiler. Bazı şeyler yaptılar ama çözüm tekti yani. Nedir? Yüzlük bir asbest boruyla veyahut da daha fazlasıyla yukarıdan gelen suyu buradan da bağlayabilir. Çullu'nun bir tarafı akıyor, bir tarafı akmıyor. Ben gerçekten çok üzgünüm. İşte geçmişteki Kırıkkale Belediyesi'nin Çullu'ya bakış açılarından birisidir yani. Ben şunu söylüyorum hemşehrilerim. İçinizden biri olarak gerçekten söylüyorum, aynı suyu, aynı havayı teneffüs eden olarak üzgün olduğum bir konuyu daha izah etmek istiyorum. Keşke Çullu Belediyesi belediyelikte kalaydı. Gerçekten acısını şimdi hissediyoruz yani. Ama tabii ki Çullu, Çullu Belediye'nde kalmazsa da kalırsa da bizim gönlümüzde Çullu bağrımızdan biri olacak. Geçmişte iki bin dokuz seçimlerinde Çullu Demokrat Parti'ye büyük bir başarı sağladı burada. Ben o gün teşekkür etmiştim ama yine teşekkür ediyorum hepinize. Bu desteğinizin devam edeceğini biliyorum ve bizim şu anda teşkilatımızın içerisinden misafir arkadaşlarım var. Onları size takdim edeceğim. Merkez İlçe Başkanım, İl Genel Meclis Üyesi adayı İrfan Yurtoğlu. Belediye Meclis Üyesi adayı Cevdet Erciyes. Yine Belediye Meclis Üyesi adayı Haydar Kurtoğlu. Yine Belediye Meclis Üyesi adayı Arif Seyit. Yine Belediye Meclis Üyesi adayı Eyüp Tanrıverdi. Ve Balışık İl Genel Meclis Üyesi adayı Ferhat Öcal. Evet değerli hemşehrilerim, yola çıktık. Bu ekibin bir lideri var. Bu ekibe liderlik eden genç, dinamik, Allah izin verirse de Çullu'yu ve Kırıkkale Belediyesi'ni merkeze ayırmadan sizlere hizmet etmeyi düşünen genç, dinamik, çalışkan belediye başkanı adayı Gazi Eroğlu. İşte başkanım, başkanımı gerçekten takdir edeceksiniz ki o da sizleri çok seviyor. Sizi Allah'a, başkanım da size emanet ediyorum. Buyurun başkanım.
İl Başkanıma teşekkür ediyorum. Sevgili Çullulu hemşerilerim. Hemşerilerim diyorum çünkü ben sizlerin içinden biriyim. Bunu önce bir bilin. Ben belediye başkanı o <clears throat> ben belediye başkanı adayı olarak ilk kez dedim ki benim Çullu'ya bir seçim bürosu açacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü siz var ya, Çullulu olarak benim çok canciğer arkadaşlarım var. Siz her şeylere layıksınız. Bunu ben biliyorum. Ben aday olurken Çullu'ya geldim. Bu arkamda gördüğünüz yeri ilk seçim büromuz bizim. İlk açtığım büro. Bana kısmetse bazı yerlerde açacağız. Ben şimdi <clears throat> seçimle ilgili değil de sizlerle ilgili bazı şeyler konuşmak istiyorum ben. Ben buraya geldim. Cenazelerden dolayı da geldim. Ben Çullu benim yabancı bir yerim değil. Önce onu söyleyeyim. Ben aday oldum. E, Çullu'daki kişileri şöyle tek tek bir dinleyeyim dedim. Geldim buraya ve çaylarını içtim ve dedim ki otuz Mart akşamı biz kazansak veya kaybetsek otuz birinde sabahleyin geleceğiz. Burada gene birlikte çay içeceğiz. Bu sözü de verdim. Ben kendim müteahhitlik yapıyorum. Bu belediyenin de iç içe çalıştığım için hakikaten Çullu'nun sorunlarını çok iyi biliyorum. Özellikle şu çamuru da biraz önce arkadaşımız çekti. Şurayı gördüğünce Çullu'yu anlatmaya gerek yok.
Belediyede başkanım adam yokmuş da gönderemiyorlar.
Evet, adam yokmuş, gönderemiyorlarmış. Size bir şey söyleyeyim mi? Sizler zamanında burada belediye başkanı adaylığı yapmış insanlarımız var. on yıldır A K P hükümeti Kırıkkale'de belediye başkanlığı yapıyor. İşte Kırıkkale'nin hali bu. Anlatmaya gerek yok. Maalesef Kırıkkale'de gelmiş geçmiş bütün belediye başkanları için söylüyorum. Bir iki tanesi hariç o zaman konumuyla. Ama Çullu ve Doğu kesimi olarak, yani Toprak Mahalle'den bu tarafını hiçbir belediye başkanı kendinden görmemiş. Demiş ki buraya gelmiş, ben burayı böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Fakat belediye başkanı olmuşlar, bir gün sonra Çullu'yu değil, Doğu tarafının hiçbir yerini tanımamışlar. Ben diyorum ki, ben kısmet olur da sizlerin sayesinde belediye başkanı olursam, inanır mısınız? Doğu tarafından başlayacağız, batıya doğru. Doğudan başlayacağız, batıya doğru. Millet batıdan batıya gider ya, biz öyle yapmayacağız. Biz doğudan batıya doğru gideceğiz. Kim ne derse desin. Biz böyle çıktık bu yola. Doğu dedik. Şimdi öbür belediye başkan adayları da hep doğu demeye başladı. Şimdiye kadar neredeydiniz? Doğu'yu Gazi Eroğlu dedi de ondan sonra sizler mi sahip çıkmaya başladınız?
Çullu'nun sorunları çok. Benim e, gördüğüm kadarıyla su, Çullu'nun öz ve öz malı olan suyunu dahi satmışlar. Doğru mu? Ben e,
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi siz e, belediye başkanı olduğunuzda Çullu'nun bir tatlı suyu yok. İki e, yollarımızı görüyorum.
ben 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 biraz sonra o sözü sizlerin hepinize vereceğim.
Bunları yapacağınıza söz veriyor musunuz bize?
Ben bir şey söyleyeceğim şimdi. Suyu satmışlar. Ondan sonra o gün biri iki senelik dedi, biri de kırk dokuz yıllık dedi. Biz kısmet olursa belediyeye geldiğimiz zaman isterse doksan dokuz yıllık satsınlar. Biz ne gerekiyorsa Çullu için yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ben Çullu'da şuna da çok üzüldüm. Sağlık ocağı. Bir tane sağlık ocağı Çullu gibi bir yerde olmaz mı? Ama maalesef yok. Bir yapmışlar dediler, atmışlar bir köşeye. Böyle bir belediyecilik, böyle bir zihniyet Çullu için, Kırıkkale için olmaz. Bunu herkesin bilmesi lazım. Yollarımızın halini görüyorsunuz. Ben dedim ki o gün gençler için buranın dedim bir tane park olmaz mı? Kırıkkale Çullu'dan bazı yerleri alıyor ki bahçe müşçe yapmak için. Demek ki çok modern bir yer olması lazım. Ama bu modernliği belediye başkanı adayları ve belediye başkanı yapmış insanlar Çullu'yu unutmuşlar. Unutmaya da yemin ediyorum devam ederler ben gelmediğim sürece. Ben akşamları bazen e, çay içmeye geliyorum. Burada gençlerimizi görüyorum. Üzülüyorum, gençler diyor ki iş yok, güç yok, bilmem ne yok. Hakikaten acınacak bir haldeyiz. Artık var ya şunu bir kafanıza sokun. A parti, B parti, C partiyi bırakın. Kırıkkale'de bir belediye başkanlık istiyorsanız kişiye oy verin. Eğer ben şu partiliyim, ben bu partiliyim derseniz Çullu on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra yemin ediyorum bu çukur orada kalır. Sevgili hemşerilerim, ben açık ve net söylüyorum. Ben içinizden biriyim. Bana sahip çıkın. Benim ilk siyasetim, ben siyasetin S harfini bilmem. Benim sadece çizgim nedir biliyor musunuz? Çizgim doğrudur. Bu çizgiden var ya, beni siyasette herhangi hiçbir şey o çizgiden vazgeçiremez. Ben Çullu'ya söz verdiysem, bunları yapacağım diyorsam kesinlikle ve kesinlikle yaparım. Biraz önce muhtar adayımız dedi ki söz veriyorum. Ya ne söz vermesi, bunlar yapılacak şeyler. Namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum ki bu Çullu.
Bu Çullu Kırıkkale'nin gözde mahallesi olacak. Neden biliyor musunuz? Layık, insanları layık. Yani şöyle baktığı zaman sıcak bir ortam var. Ben geliyorum, aynı köyüme gelmiş gibi geliyor bana. Hepinizden Allah razı olsun bu yönde. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben yollardan bahsedeceğim biraz. Yollar hakikaten çok bozuk. Minibüs ulaşım sorunları da var anladığım kadarıyla. Ben <clears throat> belediyeyi alırsak kısmet olur da otuz Mart akşamı Çullu'da da otuz bir sabaha geleceğiz. Çayımızı hep beraber içeceğiz. Bunun da sözünü tekrar sizlerin huzurunda veriyorum. Şimdi kadınlarımız var. Kadınlarımızı biz evde oturtturmaya alışmıştık. Neden Çullu? Çullu Kırıkkale'ye uzak bir yer yer mi? Bir tane halk eğitim merkezi açılıp da kadınlarımızı evde niye oturtturuyoruz? Akşama kadar güzel bir iş yerleri açalım. Kadınlarımızın gelip çalışabileceği, iş yapabileceği bir yer. Merkezden de güzel bir yer verelim. Kadınlarımız kendi alın terinlerini artık kendileri kazansınlar. Yani evde oturmasına gerek yok. Yani artık biraz modernleşelim. Belediye başkanı olursa, kısmet olursa bunları kesinlikle ve kesinlikle yapacağız. Şimdi Kırıkkale'nin o kadar çok sorunu var ki. İnanır mısınız? Ben sadece Çullu için konuştum. Öbür yerlere pek girmek istemiyorum. Çünkü Kırıkkale'de on yıldır hiçbir şey yapılmamış. Bazı belediye başkan adaylarımız var. Geliyorlar diyorlar ki eminim de Çullu'ya çok söz vermişlerdir bunlar. Biz gelirsek şunu şöyle yapacağız, onu böyle yapacağız. Siz zamanında gelmediniz mi buraya? Beş yıl belediye başkanlığı yapmadınız mı? Çullu'yla Kırıkkale Belediyesi'ni niye iç içe sokmadınız? Bir gün gelip burada söz verip de beş yıl sonra, on beş yıl sonra tekrar gelip de Çullu benim diyebiliyorsunuz. Bu kadar rahat mı ya? Artık, artık Çullulu hemşerilerime diyorum. Çünkü sizler benim hemşerimsiniz. Ben buraların havasını, suyunu, her şeyini sizden beraber teneffüs ediyorum. Beni Çullu'dan kovsanız da gitmem bir yere. Niye biliyor musunuz? Çullu artık bizim. Şerefimle üzerine yemin ettim biraz önce. Ben, ben hayatımda hiçbir şey söz vermedim, yapamadığım bir şeye söz vermem. İşte ben onu anlatmak istiyorum. Ben diyorum ki ben Kırıkkale'nin Balışehir Aşağı Karası Köyü'nden Gazi Eroğlu'yum. Ben burada söz veriyorsam sözüm senettir. Senetten de daha önemlidir.
Çullu'dan, Çullu'dan özellikle bir tane encümen yazacağım. Bunlardan da haberdarınız olun sizin. Çünkü Çulluların da artık belediyenin içinde olmasını istiyorum. Çullu yalnız kalmayacak, sahipsiz kalmayacak. Benim belediye başkanlığımda kısmet olur da olursam Çullu'dan kesinlikle ve kesinlikle belediyede bazı kişilerimiz olacak. Birkaç tane değil, biraz daha fazla olacak. Bunun da burada sözünü veriyorum ben. Kesinlikle. Bir tane de belediye başkan yardımcılarımızın biri kesinlikle ve kesinlikle kadın olacak. Çünkü kadınlarımız rahat gelsin, işlerini rahatça halledebilsin diye. Ben şimdi Çullu'da belediyeler zamanında yapılmış ama belediyelik yapılmış ama Kırıkkale Belediyesi Çullu'ya belediye başkanlığı olduğu için hiç yardımda bulunmamış. Doğru mu amca? He. Ben de bunlar, bunları bilen kişiyim. Benim işim müteahhitlik. Ben Çullu'yu nasıl güzelleştirebilirim bunu ben bilirim. Hesabını bilirim, ben belediyeye yabancı biri değilim. Ben hakikaten Çullu'yu benim belediye başkanı olursam Çullu'nun çehresi kesinlikle ve kesinlikle değiştireceğim. Bunun da sözünü veriyorum. Burada Çullu'da güzel gençlerin gideceği hiçbir yer yok. Gençler biraz arkadaydı. Var mı gençler? Sizin gidebileceğiniz, böyle eğlence yer, oturabileceğiniz bir yer? Yok. Niye yok biliyor musunuz? Çullu artık köylükten çıkmalı. Çullu köyü olmayacak artık. Çullu Kırıkkale'nin merkezine hitap edecek. Çullu deyince herkes bilecek. Böyle köy olarak kalmayacak. Burada eminim kimsesiz, dul yetim ve e, ailesini zor geçindiren insanlarımız var. Bunların hepsinin tek tek ellerimizi atacağız belediye olarak amca. Bunlardan kimsenin de şüphesi olmasın. Engellilerimiz vardır. Sanırım burada da vardır. Engellilerimize de gereken desteklerimizi, her şeyimizi yapacağız. Bir tane de belediye hastanesini, özellikle belediye hastanesini bu yakın bir yerlere kurmayı düşünüyoruz. Maddi parası olmayanlar insanlar için bunları da yapacağız. Ben şurada ne konuştuysam, ne sözünü verdiysem kesinlikle ve kesinlikle bunu belediye başkanından bir gün sonra da sorsanız aynısını konuşurum ben. Ben Çulluları çok seviyorum. Çullular benim hemşerim. Ben de sizlerin adayıyım. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinizden Hepinizden Allah razı olsun. Ben
Bizim buralar para etmiyor, bu yana gelmiyorlar.
Ben onu da söyleyeyim, amcama katılıyorum. Batı bölgesinde bir daire iki yüz iki yüz elli milyar ederken bizim bu taraf doğu bölgesinde hiçbir şey para etmiyor. Ben bunu ilk aday olduğumda da söylüyorum, bugün de söylüyorum. Ben her şey ne yapabiliyorsam hep doğudan yapacağım. Kim ne derse desin. Bir de bir de şunu söyleyeyim. Ben Kırıkkale'nin e, zor bir dönemeçten geçtiğini biliyorum. Özellikle gençlerimizin, işsizlerimizin. Ben kısmet olursa Mart'ın on altısında kendi isteğimizle biz e, Cumhuriyet Meydanı'nda miting vereceğiz. Bu mitingimizde de özellikle Hüseyin Kağıt'ı, birkaç tane sanatçılarımızı davet ettik. Biz artık Kırıkkale'yi stresten kurtulmanın hesabını yapıyoruz. Biz gelirsek Kırıkkale rahatlayacak, buna kesinlikle ve kesinlikle inanın. Hepinize, hepinize, hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bir belediye başkanı gelsin. Burayı eğer spor salonu bu tarafa geçerse ama ben gelirim.
Allah nasip ederse on gün on beş gün sonra onu aşağıda bir daha ağırlayalım.
Ben tanışmak amacıyla. Aha şeyi çağır. Murat. on beş gün sonra bir miting daha istiyorlar bak.
Tamam başkanım.
Bak aşağıda on beş yirmi gün sonra Allah nasip ederse bir daha istiyor başkanımızı biz buraya. Aşağıya oraya bak. O zamanlar bir ufak tefek bir şey yapıldı. Orada pislik içinde kalıyor. Bir de oranın da çekimini de yap. Bunu da gazetelere ver başkanım.
Bak her yeri çekeceğim. Bundan sonra buraya geldiğimiz zaman her yeri çekeceğim. Karan siyaseti Türkiye görsün.
Belediye başkanı da görsün.
Karan Bilal abi. Aşağı Karan. Çelebi'nin yeğeni. Kırıkkale'de özellikle Çullu'da bazı şeylerin değiştiğini gözlerimle gördüm. Allah kısmet ederse bu Çullu her şeyin başlangıcı olacak. İlk böyle seçim bürosunu Çullu'da açtım. Bundan sonra hiç kimse unutmasın ki Çullu artık bizim. Anladın mı? Çullu artık bizim. Bundan sonra da Allah kısmet ederse her gün olmasa bile bir hafta, hatta abiye de söz verdik, on beş yirmi gün sonra bir daha istiyorlar.
Aşağıda. İnşallah.
Kısmetse geleceğiz.
İnşallah göreceğiz.
Onları ben söyledim. İşlerim, işler, her şeyini halledeceğim. Siz rahat olun. Güzel fabrika yerleri açtıracağız. İş adamlarımız çok Kırıkkale'de. Yeter ki yeri verelim belediye olarak. Tamam. Abi. Birlik olalım, tabuları yıkalım. Gelin birlik olalım, zincirleri kıralım. Gazi Eroğlu ile güneş gibi doğalım. Gazi Eroğlu ile hesabını sonra. Ona buna bakma, beş yıl yanma, kimseye kanma boşuna, boşuna, boşuna. Halka hizmet aşkı.